Meriç faciası meclis gündeminde. Ahmet Nesin'den 15 Temmuz iddiası. 155 bin pasaport için karar. Günün haberleri başlıyor. Meriç'te anne Hatice Akçabay'la 1 yaşındaki bebeğinin hayatlarını kaybetmesi, kaybolan iki çocuğunun da hala bulunamaması meclis gündemine taşındı. HDP Grup Başkan Vekili Ayhan Bilgen, Meriç'te annesine sarılarak hayatını kaybeden bebeği terörle mücadeleyle izah edebiliyor musunuz diye sordu.
Hani bir kıyas, bir karşılaştırma çok doğru değil ama daha önce de burada söyledim, bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. İslam hukukunda çok ilginç bir kural vardır. Denir ki bir gemide 99 şaki varsa, eşkıya varsa, yol kesen varsa, siz bir tane masum bile varsa o geminin içerisinde o gemiyi batırarak 99 şakiyi cezalandıramazsınız. Bu çok net bir kuraldır. Şimdi kendi vicdanlarınıza sorun değerli arkadaşlar. Meriç'te annesine sarılarak hayatını kaybeden bebeği terörle mücadeleyle izah edebiliyor musunuz? Ya da Van'da evinin bahçesinde, sokağında çatışma oldu diye işkence gören çocuğun pozisyonunu ülkenin güvenliğiyle izah edebiliyor musunuz? Yani burada çok açık bir ayrım yapılmış.
Bilgen, terörle mücadele kanunu görüşülürken yaptığı konuşmada, güvenlik artık özgürlük kısıtlayarak asla tesis edilmiyor sözlerini kullandı.
Artık dünya insan güvenliği ve toplum güvenliği kavramını başka türlü ele alıyor. Ve güvenlik daha özgürlük kısıtlayarak asla tesis edilemiyor. Bu mantığı mutlaka tasfiye etmemiz gerekiyor.
Kabul edenler, kabul etmeyenler,
2021'e kadar geçerli olacak OHAL sonrasına ilişkin önemli düzenlemeler içeren yasa teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı.
kabul edilmiş. Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.
Terörle Mücadele Kanunu'na 3 yıllığına geçici maddeler eklenirken, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda yer alan gözaltı süreleri bazı suçlarla ilgili olarak yeniden düzenlendi ve ek gözaltı süreleri getirildi. Tutukluluğun incelenmesi en geç 30'ar günlük sürelerle dosya üzerinden, 90'ar günlük sürelerle kişi veya müdafi dinlenilmek suretiyle resen yapılacak. Valiler belli yerlerde veya saatlerde kişilerin dolaşmalarını, toplanmalarını, araçların seyirlerini düzenleyebilecek veya kısıtlayabilecek. Teklif ile Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu'nun 30. maddesine yeni fıkralar ekleniyor. MİT, Bilgi Edinme Hakkı Kanunu kapsamı dışına çıkarılıyor. 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili yazılarını sürdüren gazeteci yazar Ahmet Nesin, Erdoğan'ın F-16'lara, havaalanındaki tank ve askerlere rağmen İstanbul Atatürk Havalimanı'na nasıl rahat indiğini sorguladı. Askeri bir uzmanın katkısı ve iddianamelerdeki bilgilerle 15 Temmuz'un karanlık noktalarını ve darbe girişiminin senaryolarını kaleme alan Nesin, Erdoğan dönemin 1. Ordu Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay Başkanı ile hiçbir irtibata geçmemişken o havaalanına hangi güvence ve cesaretle indi? Kuledekiler darbeci alay ve binbaşının yanında nasıl bir şifreyle Erdoğan'ın uçağının kaptanıyla irtibata geçti?
Bu işin bu kadar kolay olmadığına inanıyorum ya da çok başarısız bir tiyatro var sözlerini kullandı.
Just because a person is going to get deported to Afghanistan, where there's
İsveç'te İstanbul uçuşunu gerçekleştirmeye hazırlanan Türk Hava Yolları uçağında sınır dışı edilen Afgan sığınmacının olduğunu öğrenen İsveçli bir öğrenci tek başına yaptığı protesto ile sığınmacının sınır dışı edilmesini önledi.
There's another man who's
Elin Errson adındaki öğrenci, sınır dışı işlemleri kapsamında zorla uçakta bulunan Afgan sığınmacı dışarı çıkartılana kadar yerine oturmayı reddetti.
I'm waiting for the pilot's decision that is coming right here, right now.
İngilizce konuşarak sosyal medyadan canlı yayında yapan genç kızın elinden telefonunu almaya çalışan bir yolcuya hangisi daha önemli? Bir hayat mı, senin zamanın mı? Onun uçaktan indirilmesini istiyorum çünkü Afganistan'da güvende değil dediği duyulurken yolcuların bir kısmının eylemi onayladıklarını alkışlarla göstermesi bir Türk yolcunun da aynı düşüncedeyiz. Çocuğu ölüme göndermenin bir anlamı yok sözleri genç kızı gözyaşlarına boğuyor.
Kardeş, biz de aynı şekilde düşünüyoruz bu arkadaşlar. Eğer çocuğu indirmeyecekseniz biz de inelim veya paramızı versinler.
So as I said before, Ismail is not on this plane. It's an...
Bu karar benim değil şu anda.
Tamam, pilot bey mi veriyor? Kim veriyorsa versin o kararı.
Thank you.
Aynı düşüncedeyiz yani. O çocuğu ölüme göndermenin bir anlamı yok. Ya çocuğu indirsinler ya hep beraber biz de inelim yani. Şey yok.
So there's a Turkish guy helping me out and telling me that what I'm doing is right, right?
We are with you. No problem.
He's with me.
Also.
Genç kızın kararlı direnişinin ardından Afgan mültecinin uçaktan indirileceği kararının duyurulması uçakta alkışlarla karşılanıyor. Büyük yankı bulan eylemin ardından İsveç Göçmenlik Servisi'nin sınır dışı kararını tamamen durdurduğu haber veriliyor.
Om vi bara kommer ut här, vad är det som har hänt? Jag har försökt stoppa en deportering.
İçişleri Bakanlığı 155.350 kişinin pasaportuna eşleri nedeniyle konulan şerhi kaldırdı. Bakanlıktan yapılan açıklamada olağanüstü hal uygulamasının bitimine mütakip İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan inceleme ve araştırma neticesinde yasal yönden sakınca bulunmadığı tespit edilen 155.350 kişinin pasaportuna eşleri nedeniyle konulan iptal şerhleri kaldırılmıştır ifadeleri kullanıldı. İzmir'de tutuklu bulunan ve 35 yıl hapsi istenen Amerikalı rahip Andrew Craig Brunson hakkında adli kontrolle ev hapsi kararı verildi. Brunson hakkında yurt dışına çıkış yasağı da getirildi. Amerikan Başkanı Donald Trump, Brunson'ın suçsuz olduğunu ifade etmiş ve Twitter hesabından paylaştığı mesajda Brunson'ın tahliye edilmemesi tam bir rezalet. Erdoğan bir şey yapmalı sözlerini kullanmıştı.